İnsanları sevip kurtuluşuna vesile olmak için gayret edelim. En kolayı anlamak, izlemek, yaşamaktır. Yunus Emre dosttur, gariplerin dostudur. Bir gönül o Yunus'u arıyor, bulacak. Yunus da bir gönül arıyor, konacak. Yunus'u arayan biriyle karşılaştım. Yunus'um diye sarıldık. İkimiz de Yunus'um, benim Yunus'um dedik. Şu belliydi ki Yunus aramızdaki bir gerçekti. Ancak ona göre bende, bana göre ondaydı. Yıllarca okudum. Şimdi bildiklerimi unutmak için uğraşıyorum. Gönül kitabını okumak için bildiklerini unutmak gerek. Nazarlık olalım, nazarlık. Nazarlık demek, çok nazar alan demek. Hedef tahtası gibi. Nazar alan demek. Ölümün dostu olalım. Ölüme dost. O zaman bize ölümden zarar gelmez. Ölüm diriliğe, dirilik ölüme aşık. İkisi birbirine aşık, birbirine hasret.